Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar.
Bu bizim Melisa'mız, bu bizim Deniz'imiz, Dilek'imiz de tedavisindedir. Konuşma terapisine gitti, dersindedir. Biz de bugün bu sepetimizin içinden bir şeyler sakladık ve kim neyi taparsa o onun özünün kendisinin olacak. İlk önce Melisa.
Ha, tekrar.
Aa, Melisa ne taptı?
Ne güzel ya.
<laughs> Lollipop taptı. Bakalım Deniz. Deniz. Araba. Melisa. Araba. Yine bir şeyler var içinde.
Tak.
Ama içinde iki tane değerli şey kaldı. Bakalım onu kim tapacak.
Ben baloncuk taptım.
Yok, yok, yok.
Ben baloncuk taptım.
Bakalım kim tapacak? Kim tapacak? Kim, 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 kim?
Çok önemli bir şey.
Kim tapacak? Tıkıt tıkıt tıkıt. Kim tapacak? Kim tapacak? Bakalım, bakalım. Yok, yine değerli bir şey var.
Ya benim sıramdı o.
Şimdi de Melisa da baksın.
İçeri onu deşeyim sen. Yok.
Deniz, sen bak. <laughs> Yok, bu Dilek tapmış. Dilek, Deniz sen tap şimdi.
Şimdi ben.
Bak, bak, bak. Ne var içinde bak.
Ünlemiyorum.
<laughs> Dikkatle bakın, dikkatle bakın.
Dikkatli bak. Yastık üstüne bir sadece ben de bu vardı, bu vardı, o bu vardı, bu vardı.
10 manat.
Kırık kalem.
<laughs> Ve yine kaldı orada. Var, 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 var. Bakalım, bakalım, bakalım.
Ben de iki tane. Sana bunlar çıkıyor.
<laughs> Yine bak. Deniz, Melisa teyze. Yine bakın, bakın. Devam, devam. Bakalım kim tapacak. Bakalım, bakalım, bakalım.
Bana bunu çıktı.
Bakalım tapabildi mi, bilmedi mi, bildi mi, bilmedi mi?
İşte 20.
20 manat. Deniz'in bugün ne kadar parası oldu?
30.
Aa, sepetimizdekiler bitti.
Ha, bir tane.
<laughs> Melisa, ne taptın Melisa yine?
Bunlar topladı.
<laughs> Hoşça kalın arkadaşlar. Bugünkü oyunumuzun da sonuna geldik.